Merhaba aşklarım. Yepyeni bir haftanın enerjileriyle yine sizlerleyiz. Nasılsınız bakalım? Keyifler yerinde mi? Harika. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim diyorum. Hemen gelelim Boğa ve yükselen Boğa burçlarına. Canım boğalar, bu hafta yani 6-12 Ekim 2025 arası sizi hangi enerjiler bekliyor? Evren size neler fısıldıyor? Hadi gelin bir bakalım. Şöyle bir gökyüzüne baktığımızda bu hafta bayağı katmanlı görünüyor.
Hı hı.
Bir yandan sanki böyle içimize dönüp biraz dinlenme ihtiyacı var gibi ama diğer yandan da ilişkiler, sosyal hayat falan oralarda da önemli gelişmeler olabilir. Haftanın olayı kesinlikle 6-7 Ekim'deki Koç dolunayı ama bitmedi.
Evet, o çok belirgin.
İletişim gezegeni Merkür Akrep'e geçiyor. Hemen arkasından da dönüşümün efendisi Plüton'la biraz böyle sert bir açısı var.
Evet, bir kare açı var orada, gergin biraz.
Neyse ki iyi haberler de var. Güzellikler gezegeni Venüs'le şans gezegeni Jüpiter arasında çok tatlı bir etkileşim olacak. Ama hafta sonuna doğru Venüs bu sefer Satürn'le karşı karşıya geliyor. Biraz hayaller ve gerçekler dengesi diyor sanki.
Aynen öyle.
Yani anlayacağınız hem içsel bir yolculuk var hem de dış dünyada hareketli günler. Hazırsanız dalalım mı detaylara? Bu enerjiler sizin için ne demek? Bakalım.
Kesinlikle bakalım. O zaman hemen başrolü Koç Dolunay'ına verelim. Bu dolunay sizin haritanızda oldukça özel bir yerde parlıyor, 12. evinizde.
Oo, 12. ev. Gizemli ev yani.
Aynen öyle, gizemli ev. Astrolojide bu ev bizim bilinçaltımızı, rüyalarımızı, sezgilerimizi, hani o gizli kalmış sırları, korkuları ama aynı zamanda da bırakmamız gerekenleri, tamamlanması gereken döngüleri ve kendimize dönüp dinlenme ihtiyacımızı anlatır.
Yani tam bir içe dönüş alanı.
Evet, Koç enerjisiyle birleşince de bu bırakma ya da tamamlama süreci oldukça ani, kararlı, belki biraz da sabırsız bir şekilde kendini gösterebilir. Yani hadi bitirelim artık şunu gibi bir enerji.
Anladım. Yani sanki ruhumuzun arka bahçesine böyle projektör tutuluyor gibi.
Tabii.
Tamam. Peki bu ne anlama geliyor canım boğalarım için? Günlük koşturmaca, işler, güçler, omuzlardaki sorumluluklar derken acaba ruhumuzun sesini biraz kısmış olabilir miyiz? Bu dolunay, dur bakalım kendine ne yapıyorsun mu diyor bize acaba?
Kesinlikle böyle bir sorgulama getirebilir. Özellikle son 1,5 yıldır, hatta belki Nisan 2024'teki Koç Güneş tutulmasından beri, farkında olmadan biriktirdiğiniz, böyle halının altına süpürdüğünüz bazı konular, duygular, durumlar İşte onlar bu dolunayla daha bir görünür hale gelebilir. Haritanızın 6. evi, yani günlük rutinler, iş hayatı, sağlık, hizmet etme temalarıyla 12. ev, yani ruhsal ihtiyaçlar, dinlenme, geri çekilme arasındaki dengeyi kurmakta zorlandığınızı fark edebilirsiniz.
Evet, o denge çok önemli.
Belki uzun süredir devam eden bir yorgunluk, böyle adını koyamadığınız bir bitkinlik hali ya da artık yeter dediğiniz bir tükenmişlik hissi varsa bu dolunay bunun kökenine inmeniz için çok güçlü bir işaret veriyor olabilir.
Ah canım boğalarım, o sağlam duruşunuzun altında bazen nasıl yorulduğunuzu biliyoruz. Acaba omuzlarınızdaki yükler, özellikle hani başkalarına destek olayım derken kendi taşıyamayacağınız kadar ağırlaşmış olabilir mi?
Çok olası.
Belki de bu dolunay size nazikçe, "Şş, biraz mola ver tatlım, kendine şefkat göster, iç sesini dinle, gerçekten neye ihtiyacın var bir bak." Ne dersiniz aşklarım? Kendinizi ihmal ettiğiniz yerleri fark etmek için güzel bir fırsat olabilir mi bu?
Kesinlikle öyle. Bu dönemde rüyalarımız çok daha canlı, mesaj dolu olabilir, sezgileriniz inanılmaz kuvvetlenebilir. Yani içinize dönmek için bilinçli bir çaba göstermek çok faydalı olur.
Ne gibi mesela, meditasyon falan mı?
Olabilir. Belki bir meditasyon uygulaması denemek, belki sadece sessiz bir köşede oturup düşüncelerinizi bir günlüğe dökmek. Bunlar ruhunuza ilaç gibi gelebilir. Bir de bu dolunay bilinçaltınızda yatan bazı eski korkuları, endişeleri veya geçmişten gelen, belki sizi hala içten içe yaralayan durumları, hani Kiron etkisi deriz astrolojide, o hassasiyetleri su yüzüne çıkarabilir.
Ha evet, o yaralı şifacı.
Aynen. İşte bu onlarla yüzleşip, onları şefkatle anlayıp artık salıvermek için çok değerli bir zaman. Zihinsel ve duygusal sağlığınıza daha bilinçli, daha özenli yaklaşmanız gerektiğini fark edebilirsiniz bu dönemde.
Belki de o hep yarın başlarım dediğiniz sağlıklı yaşam adımlarını atmak için evren bize tatlı bir itekleme yapıyordur, ne dersin? Mesela size iyi gelmediğini bildiğiniz ama bir türlü bırakamadığınız o alışkanlığa veda etmek için gereken motivasyonu tam da bu dolunay enerjisiyle bulabilirsiniz belki.
Çok mümkün.
Sigarayı bırakmak, şekeri azaltmak, daha çok hareket etmek. Küçük bir adım bile büyük fark yaratır sonuçta, değil mi aşklarım?
Çok doğru ve bu içe dönüş süreci sadece fark et ve bırak demekle kalmıyor. Aynı zamanda muazzam bir ruhsal güçlenme, derin bir şifa ve hatta bastırılmış bir yaratıcılık potansiyelini de açığa çıkarabilir.
O yaratıcılık da mı var işin içinde?
Olmaz mı? Belki uzun zamandır unuttuğunuz bir yeteneğinizi yeniden keşfedersiniz. Resim yapmak, müzikle uğraşmak, yazı yazmak gibi. Ya da sadece ruhsal olarak bir yenilenme, bir hafifleme hissedersiniz. Kendinize karşı daha anlayışlı ve şefkatli olma zamanı.
Bu zayıflık değil, tam tersine gerçek gücün ta kendisi aslında.
Harika. İç dünyamızda bu aydınlanma yaşanırken rotayı biraz da dış dünyaya, özellikle ilişkilere çevirelim mi şimdi? Haftanın diğer önemli olayı iletişim gezegeni Merkür'ün 6 Ekim'de Akrep Burcu'na geçmesi. Hemen ertesi günde, yani 7 Ekim civarı, Plüton ile gergin bir kare açı yapması. Merkür Akrep'teyken sanki artık yüzeysel konuşmalar kezmez beni, gel seninle şöyle derin bir konuşalım der gibi değil mi?
İletişim tarzınız daha derinleşecek, daha araştırmacı, daha sorgulayıcı, hatta biraz dedektif gibi olacak. Gizli olanı ortaya çıkarma isteği artacak.
Peki bu enerji boğalar için nerede etkili olacak?
Bu enerji sizin tam 7. evinize düşüyor. Yani birebir ilişkiler, evlilik, ortaklıklar, hatta açık düşmanlıklar alanı. Dolayısıyla bu dönemde eşinizle, sevgilinizle, en yakın arkadaşlarınızla veya iş ortaklarınızla daha anlamlı, daha stratejik, belki biraz da psikolojik derinliği olan konuşmalar yapma ihtiyacı duyabilirsiniz.
Yani yüzeysellikten uzaklaşma zamanı.
Aynen. İlişkilerdeki gizli dinamikleri, konuşulmayanları, belki de rahatsız eden ama üstü örtülen sorunları masaya yatırmak için uygun bir zaman olabilir. Bağları güçlendirmek adına dürüst ve derinlemesine sohbetler yapılabilir. Hatta bu süreçte bir terapistten, danışmandan veya koçtan destek almak da size çok iyi gelebilir.
Kulağa hem heyecan verici hem de biraz yoğun geliyor açıkçası. Derinleşmek güzel ama işin içinde bir de Plüton karesi var dedin. Bu kare açı o derin konuşmaları biraz zorlu hale getirebilir mi? Yani derine inelim derken okyanusun dibini boylamayalım sonra durumu olabilir mi aşklarım? Aman dikkat.
İşte tam da orası, dikkat edilmesi gereken nokta burası. Merkür Akrebin o her şeyi bilmek isteyen, didikleyen enerjisi, Plüton'un dönüştürücü ama zaman zaman yıkıcı ve kontrolcü gücüyle kare açı yaptığında iletişimde ciddi zorlanmalar yaşanabilir. Özellikle 7 Ekim civarında bu etki daha belirgin olabilir.
Ne gibi zorlanmalar mesela?
İlişkilerde güç savaşları, manipülatif konuşmalar, kıskançlık krizleri, sırların tatsız bir şekilde ortaya dökülmesi veya kontrol etme, kontrol edilme takıntıları gibi durumlar tetiklenebilir. Özellikle dikkat! Ortak paralar, miras, borçlar, krediler gibi finansal konular veya eşin ortağın kaynakları üzerinden yoğun, baskıcı ve gergin tartışmalar çıkabilir.
Eyvah!
Belki eski bir defter açılır, belki bir güven sorunu patlak verir. Sözler adeta bir silah gibi kullanılabilir, o yüzden aman dikkat diyorum.
Eyvah eyvah. O zaman ne yapıyoruz canım boğalar? Özellikle bu birkaç gün önemli bir karar arifesindeysek, mesela yeni bir iş ortaklığına imza atmak, evlilik kararı almak ya da büyük bir finansal anlaşma yapmak gibi, İşte o zaman aceleci davranmıyoruz, değil mi?
Kesinlikle hayır. Çok dikkatli olmak lazım.
Sakin kalmak, söylenen her şeye hemen atlamamak, gerçeklere odaklanmak ve özellikle o manipülatif, altında başka bir niyet var gibi hissettiren konuşmalara karşı uyanık olmak çok önemli. Eğer ortam gerilirse hemen o meşhur boğa inadıyla savunmaya geçmek yerine bir nefes alın, burada gerçekten ne oluyor diye sakince anlamaya çalışın. Belki de o an konuşmak yerine bunu daha sakin bir zamanda konuşalım demek en doğrusu olur, ne dersiniz?
Kesinlikle çok yerinde bir tavsiye. Sakinliği korumak, fevri tepkilerden kaçınmak ve olaylara objektif bakmaya çalışmak bu gergin açının olumsuz etkilerini en aza indirecektir. Gerçek niyetleri anlamak için biraz dedektif gibi olmak gerekebilir ama tabii paranoyaya kapılmadan.
Neyse ki bu yoğun enerjilerin ardından haftanın ortasında şöyle yüzümüzü güldürecek, içimizi ısıtacak bir açı da var. Oh be, 8 Ekim'de güzellikler, aşk ve aynı zamanda sizin yönetici gezegeniniz olan Venüs'le bolluk, bereket ve şans gezegeni Jüpiter arasında tatlı mı tatlı bir 60'lık açı gerçekleşiyor. İşte buna bayılırım.
Evet, nefes aldıracak bir açı bu.
Sanki evren bize biraz da keyfini çıkar hayatın, bak sana ne güzellikler hazırladım diye göz kırpıyor gibi. Değil mi?
Kesinlikle. Haftanın en keyifli ve destekleyici açılarından biri bu. Venüs şu sıralar Başak Burcu'nda sizin aşk, romantizm, çocuklar, yaratıcılık, hobiler ve hayatın keyifli yanları alanınızda, yani 5. evinizde.
Aşk evi.
Aynen. Jüpiter ise Yengeç Burcu'nda sizin iletişim, yakın çevre, kardeşler, kısa seyahatler ve eğitim alanınızda, yani 3. evinizde. Bu iki iyicil gezegen arasındaki uyumlu akış, bu iki yaşam alanınızda harika fırsatlar ve hoş gelişmeler getirebilir.
Süper.
Süper. Kendinizi ifade etmek, özellikle de yaratıcı yönlerinizi ortaya koymak için müthiş bir ilham akışı hissedebilirsiniz. Sosyalleşmek, arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle keyifli sohbetler yapmak, kısa bir gezintiye çıkmak, yeni bir şeyler öğrenmek için harika bir zaman.
Oh be, biraz da neşe dolsun içimiz. Peki bu ne anlama geliyor günlük hayatta canım boğalar için? Mesela belki uzun zamandır üzerinde çalıştığımız o yaratıcı proje için harika fikirler gelir aklımıza. Ya da hiç beklemediğimiz birinden romantik bir mesaj, tatlı bir iltifat alır mıyız?
Olabilir, neden olmasın?
Çocuklarınız varsa onlarla ilgili sevindirici bir haber alabilir veya onlarla çok keyifli vakit geçirebilirsiniz. Hatta Jüpiter işin içinde olduğu için belki küçük bir finansal şans, beklenmedik bir hediye veya iletişim yoluyla gelen bir kazanç fırsatı bile olabilir, kim bilir.
Evet, Jüpiter 3. evde iletişimi, ticareti de destekler.
Hayatın tadını çıkarmak için kendinize izin verin aşklarım. Belki yeni bir hobiye başlamak için harika bir gün olur, belki flörtleştiğiniz kişiyle keyifli bir buluşma ayarlarsınız.
Ya da en yakın arkadaşlarınızla şöyle güzel bir kahve keyfi yaparsınız. Bu güzel enerjiyi kaçırmayın derim.
Evet, bu açı iyimserliği, neşeyi ve sosyal etkileşimleri gerçekten artırıyor. Zihinsel olarak sizi besleyen konulara yönelmek, yeni bilgiler edinmek, belki online bir kursa başlamak veya sadece keyif aldığınız bir kitabı okumak bile ruhunuza çok iyi gelecektir. İletişim kanalları açık ve akıcı olacak.
Harika bir nefes alma molası gibi bu Venüs-Jüpiter açısı ama geldik hafta sonuna. Haftayı biraz daha olgun, biraz daha hayatın gerçekleri temalı bir enerjiyle kapatıyoruz gibi görünüyor sanki.
Evet, biraz öyle.
Güzeller güzeli Venüs, bu kez disiplin, sorumluluk ve sınırların gezegeni Satürn'le 10-12 Ekim civarında bir karşıtlık yani zıtlaşma açısı yapacak. Sanki hafta ortasındaki o coşkulu yaşasın hayat modundan sonra hafta sonu tamam eğlendik, güldük ama şimdi biraz da sorumluluklara bakalım diyen bir enerji kapıda, öyle mi?
Aynen öyle. Biraz daha ayakları yere bastıran, gerçekçi bir değerlendirme yapma zamanı diyebiliriz. Venüs hala sizin 5. evinizde, aşk, yaratıcılık, keyif, Başak Burcu'nda ilerlerken Satürn geri hareketine Balık Burcu'nda sizin 11. evinizde devam ediyor.
11. ev neydi? Arkadaşlar, sosyal çevre.
Aynen. Arkadaşlar, sosyal çevre, gruplar, gelecek hedefleri, umutlar, bu karşıtlık, işte bu kişisel keyifleriniz, aşk hayatınız, yaratıcı projeleriniz, 5. ev ile sosyal çevrenizdeki sorumluluklarınız, arkadaşlık ilişkileriniz, dahil olduğunuz gruplar ve uzun vadeli hayalleriniz 11. ev arasında bir denge kurma ve belki de bazı sınırlar çizme ihtiyacını vurguluyor.
Denge yine.
Evet, hayallerimizle Satürn Balık'ta hayatın somut gerçekleri, detayları ve keyif aldığımız şeyler Venüs Başak'ta arasında bir yüzleşme yaşanabilir.
Hayaller ve gerçekler yüzleşmesi. Bu biraz kulağa endişe verici gibi gelse de aslında gerekli bir denge sanırım. Peki bu nasıl bir yüzleşme olabilir canım boğalar için? Mesela arkadaşlıklar konusunda mı bir şeyler netleşir? Hani kim dost kim düşman gibi mi?
O kadar keskin olmayabilir ama evet, örneğin dahil olduğunuz arkadaş grupları veya sosyal organizasyonlardaki rolünüzü, sorumluluklarınızı veya o ilişkilerdeki sınırları sorgulayabilirsiniz. Bu gruba veya bu arkadaşlığa ne kadar enerji ve zaman veriyorum, karşılığında ne alıyorum gibi sorular sorabilirsiniz kendinize.
Anladım.
Belki bazı arkadaşlık ilişkilerinde veya üye olduğunuz derneklerde, gruplarda daha net sınırlar çizmeniz gerektiğini fark edebilirsiniz.
Size iyi gelmeyen, enerjinizi aşağı çeken, sadece sorumluluk yükleyen sosyal durumları veya kişileri daha net görebilir ve bunlarla ilgili bir karar verme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Hayır demeyi öğrenmek veya beklentileri netleştirmek gerekebilir bu dönemde.
Anladım. Yani sosyal kelebek olmak güzel ama bazen kanatları dinlendirmek ve kiminle uçtuğuna dikkat etmek gerekiyor diyorsun. Peki ya beşinci ev konuları, aşk, çocuklar, hobiler, yaratıcılık tarafında nasıl bir etki bekleyebiliriz? O büyük hayalimiz için artık daha disiplinli olma ve belki de bazı keyiflerden feragat etme zamanı mı gelmiş olabilir mesela?
Tam olarak bu.
Şöyle diyelim, o hayalini kurduğunuz sergiyi açmak için hafta sonu partiye gitmek yerine biraz daha atölyede kalmak gerekebilir mi?
Çok güzel bir örnek. Yaratıcı projelerinizde, hobilerinizde veya sanatsal uğraşlarınızda daha fazla disiplin, ciddiyet ve yapılandırma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Bir hedefe ulaşmak için daha somut, elle tutulur planlı adımlar atmanız gerektiğini fark edebilirsiniz. Bu da evet bazı anlık keyiflerden, eğlencelerden veya sosyal aktivitelerden belki geçici bir süreliğine fedakarlık yapmayı gerektirebilir. O büyük resmi görmek ve ona ulaşmak için gereken adanmışlığı gösterme zamanı olabilir.
Peki ya kalpler? Romantik ilişkiler veya çocuklarla ilgili konularda bu karşıtlık nasıl hissedilir? Biraz soğukluk mu getirir yoksa ciddiyet mi?
O alanlarda da beklentileri daha gerçekçi bir zemine oturtma ve sorumlulukları netleştirme ihtiyacı doğabilir. Eğer bir flört aşamasındaysanız, ilişkinin ciddiyetini, geleceğini sorgulayabilir, daha somut adımlar veya bir bağlılık bekleyebilirsiniz. Ya da tam tersi, bazı beklentilerinizin aslında gerçekçi olmadığını fark edip belki küçük bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Mevcut bir ilişkiniz varsa partnerinizle aranızdaki sorumluluklar, ilişkinin gidişatı hakkında daha ciddi konuşmalar yapma ihtiyacı hissedebilirsiniz. Çocuklarla ilgili konularda da benzer şekilde onların sorumlulukları veya onlarla ilgili planlarınızda daha gerçekçi ve yapılandırılmış bir yaklaşım gerekebilir. Bu açı biraz pembe gözlükleri çıkarma etkisi yaratabilir ama uzun vadede daha sağlam temeller atmak için önemlidir aslında.
Anlaşıldı. Yani hafta sonu biraz daha olgunluk ve sorumluluk sınavı var gibi. O zaman haftayı şöyle bir toparlayacak olursak canım, boğalar ve yükselen boğalar için gerçekten de dolu dolu, hem içe döndüren hem de dış dünyada harekete geçiren bir hafta diyebiliriz.
Kesinlikle.
Koç dolunayıyla derin içsel keşifler, belki bazı yüklerden kurtulma ve farkındalıklar yaşayacaksınız. Ardından Merkür'ün akrebe geçişi ve Plüton karesiyle ilişkilerde derinleşme potansiyeli var ama güç savaşlarına ve gergin iletişimlere karşı dikkatli olmanız gerekecek. Neyse ki Venüs-Jüpiter 60'lığı haftanın ortasına tatlı bir neşe, şans ve fırsatlar serpiştiriyor.
Evet, o dengeleyici.
Hafta sonuysa Venüs-Satürn karşıtlığıyla sosyal çevreniz, aşk hayatınız ve yaratıcı projelerinizde sorumluluklar, sınırlar ve gerçekçi planlar ön plana çıkacak. Tam bir denge haftası adeta.
Gerçekten de öyle. Her etkinin bir dengeleyici unsuru var gibi bu hafta. Zorlanmalar kadar fırsatlar da mevcut. Boğa burçları için haftanın enerjisine uygun, kalplerine dokunacak bir mesaj vermek gerekirse şunu söyleyebiliriz belki de. Kendi değerini bildiğinde ve sınırlarını sevgiyle çizdiğinde hayat sana en güzel kapıları açar aşkım.
Ay ne güzel mesaj.
İçsel gücünüzü fark etmek ve dış dünyadaki ilişkilerinizi bu güçle dengelemek bu haftanın anahtarı olacak gibi duruyor.
Tam boğa ruhuna uygun, sağlam ve sevgi dolu. Bayıldım. Umarız bu haftalık sohbetimiz size ışık tutar, yolunuzu aydınlatır aşklarım. Unutmayın, bunlar sadece genel etkiler, en önemlisi sizin kendi iç sesiniz ve tabii ki seçimleriniz. Bu keyifli astro sohbetimizi beğendiyseniz ve benim gibi diğer boğa arkadaşlarım da bu enerjilerden haberdar olsun, haftaya hazırlıklı girsinler diyorsanız, onlarla paylaşmayı unutmayın, olur mu? Şöyle kalpten bir beğeni bırakırsanız, bir de yorumlarda haftanızın nasıl geçtiğini, bu enerjileri nasıl deneyimlediğinizi bizimle paylaşırsanız acayip mutlu oluruz. Vallahi hepsini tek tek okuyoruz biliyorsunuz.
Evet, yorumlar çok değerli.
Ve eğer hala bu güzel ailemizin bir parçası değilseniz ne duruyorsunuz? Hemen şuradaki o güzel abone ol butonuna tıklayın. Haftaya yine yepyeni enerjilerle, yepyeni konularla burada buluşalım. Peki, son olarak bu hafta iç sesinizle dış dünya arasındaki dengeyi kurarken acaba en çok hangi konfor alanınızdan çıkmanız gerektiğini fark ettiniz? Bunu bir düşünün isterseniz. Haftaya görüşmek üzere aşklarım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.